Abi şaka yapıyorsun. Ne olur olmasın. <laughs> Hayır. Neden? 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 Video çekiyor zannediyorum. Bir saattir çekmiyormuş. Gerçekten ya Allah'ım. Dur. Platin oldum. Yay. Platin platin iyidir galiba. M V P. Vallahi Kardo iyi oynadın, yalan yok. Herkese benden like. Kötü oynadığım bir eldi. Ee, kule açmalık oynadım. Yapacak bir şey yok. Ne bu ya? Anladım, tamam. Ah! Dedim ki şimdi spordan geldim. Yorgunum. Ne istiyorsun ya? Şimdi spordan geldim. Yorgunum. Ee, yorgun olduğum için ayıptır söylemesi bir yemek yedim. Ee, sonra gittim. Ay, gittim. İşte çay vardı. Çayı içtim. Ee, Instagram'a gireyim dedim. Şöyle bir Instagram'da dolaştım falan filan. Abi inanamıyorum. Of ya, video çekmediğine inanamıyorum. Dedim ki Instagram'da şöyle dolanacağım ama Dubai çikolatası yiyen embesilleri izleyeceğime dedim. Hani Dubai çikolatası yemeği bir şey zannedenler var ya. Onları yiyenler var ya. Neyse işte. Ee, neyi yasaklıyorum kardeşim? Bizde Master Yi alan var mı? Ben Braum'u yasaklıyorum kardeşim. Tilt oldum. Senle de şöyle bir dolaşalım. Master Yi'yi yasakladınız mı? Çok iyi. Ben de Braum'u yasaklıyorum. Böyle tilt karakterleri yasaklıyorum kardeşim. Siz ne yasakladınız? Hemen hemen aynı yani. Pek de bir şey değişmemiş. Ee, var mı şöyle bir... Yok mu? Adam adam. Hemen Draven Joe'yu aldım. Abi video çekiyor zannediyorum, çekmiyor. Instagram'da dolanırken dedim ki kardeşim dedim, sen dedim Instagram'da dolaşıyorsun. Kapat dedim. Git videonu çek. Hemen dedim videomu çekerim. Ee, en azından e, YouTube'a video atarım. Bugün üçüncü videom olsun. Bir de zaten dereceli giresim vardı. Bir de son maç yani bu maçtan sonra şeydi yani platin olacaktım. Ve video çekmiyormuş tabii ki de. Niye çeksin ki? Ah, Allah'ın desteği güzel bir şey oldu. Neyse, iyi gibi.
Karşı takım Morgana, Lycan var. Olaf orman girer. Ee, Grissa mid ve de bu şey bilmiyorum, karmaşık. İnşallah güzel bir maç olur. Galileo. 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 Adam ismi Galileo ama ben Galileo demeyi tercih ediyorum. Tam böyle bir İspanyol falan ismi gibi. Bu ne lan? Oğlum karakter ne kadar tavşana benziyor lan bu. Oğlum tavşana benziyor. Kurt yapmışsınız lan. Warwick, John Wick der gibi. Neyse ya. Platin dört oldum galiba. Aynen. Öyle bir şey. Ee, hayırlısı olsun. Yeni platin e, modumuza merhabalar. Birazcık daha zorlayabileceği şey. Aa, galiba ben Zümrüt'tüm. Zümrüt bire iki defa ulaşmıştım değil mi? Evet. Ee, demek ki bundan sonra Zümrüt'e geçeceğim. Platinden sonra. İyi, güzel bir seri olur. Yani en azından şu bronzdur, e, altındır falan filan onları açmış olurum yani. Benim için daha iyi olur. Hay Allah'ım ay. Gerçekten koydu ya. Ya video çekiyorum, video çekmiyor. Video çekiyorum, videonun sesi yok. Video çekiyorum, sesim kötü çıkıyor. Video çekiyorum, o şu kötü. Video çekiyorum, YouTube video göndermiyor. Allah'ım. Ne yaptım ben? Hani şu telefon kılıfını bir saniye hemen çıkartmak istiyorum. Şarjımızı da koyalım. Hop. Daha iyi bir şekilde, akıcı bir şekilde. Hoş bulduk Wild Rift'te. Evet. İki tane A F K'mız var. Ne mutlu. Ne mutlu, ne mutlu. Bu arada bugün Cumhuriyet'in e, yüz bir e, evet. Bugün yirmi dokuz Ekim, e, Eylül pardon, yirmi dokuz Eylül. E, gelmezlerse iyi. Bizim arkadaş da geliyor. Güzel, tamam. E, kısa lafın özeti bunlar bana deneyecekler şu anda. Bugün benim üçüncü hatta beşinci video çekişim. E, siz bunların inşallah bu videoyu da gönderebilirsem Yüce Ya Rabbim Ya Resulallah nasip eylerse ee, gene bir problem daha çıkmaz. Sen bana denersen ben de sana denerim bu arada. Hani öyle bir şey yok. Tutuştur atmış biri bana. Vay kerata vay kerata. Ee, şu Morgana keşke banlasa mıydık, ne yapsaydık ya. Hiç sevmedim çarlarından tutuyor ya. Bir de bunun kendisine ait bir tür kalkan tarzı bir şey var. Aa, sen öldün. Hop. Ah be. Sana da şöyle biraz dokunsaydık. İyiydi be.
Bir de bunun bir alanı var böyle. Büyülü bir alan. Bunu güzel bir büyülü bir kalkan çıkarız. Ben bir e, base atmayayım. Şuradan can alayım geleyim. Ya kısa lafın özeti, bir günde iki video yüklüyorsam bilin ki beş tane video çekiyorumdur ve gerçekten işte ya çekmiyor ya gitmiyor ya gelmiyor, yok bir şey oluyor falan. Ee, koyuyor bu arada. Bizim arkadaş base atacakmış. Ne iyi ne iyi. Hop. Bak işte Morgana'nın bu e, tutturma olayını pek fazla sevmiyorum ama ama aa, ya nereye nereye attın onu? Hay Allah. Az önce ikide iki yapabilirdim ya. Geliyorum kanka, ben şu e, yampiri keseyim. Aa, Olaf da buradaymış. Olaf çık. Olaf, Olaf, Olaf. Olaflar boy boy. Aha. Aa, ölüyorum ben, çıkarım, ben çıkarım, ben çıkarım, ben çıkarım, ben çıkarım. Acilen çıkarım. Burada dört kişi var. Çok merak ediyorum diğer lane'deki adamlar ne yapıyor şu anda. Harbiden de şurada dört kişi var ya. Harbiden de dört kişi var. Sinirlendim bu arada. Ya arkadaşım orada dört kişi var. Oyun zaten karşı takımda beş tane düşman var abi. Ne yapıyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum yani. Ciddi soru. Dedim ki şuradan yüz lira para alayım. Ormana da görüldü at hani e, görsün rahat bir şekilde. Adam daha şimdi giriyor. Gel kanka. Ölünce artık ne, e, naaşımızı alırsın yani, ne diyeyim. Hı? Yani dalabilecek misin sen? Helal olsun. Adam adamları sıçra attı. Onların sıçrası yok muymuş? Hah, onu katlettim bu arada. Senin can durumun ne? Can durumun ama orman dur. Ama kanka işte sen de öyle saldıracak olursan bu adamın kalkanı var işte. Bunu bilecek ve Olaf geldi abi, evet. Aa, <laughs> yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Adam kendisine de kalkan attı. Olaf'ın gözü buradaymış abi. Geldi bir kilini aldı çıktı abi. Ben dedi benden dedi bu kadar dedi. Ee, şunu alayım. Bir de bir, bir dokuzu kaç? Ee, pardon dört yüz dört yüz liraya ihtiyacım var abi. Hı hı. Abi oyundaki herkes niye burada? Acilen desteğe gelin ya. Gözünüzü seveyim. Bu nedir abi? Bu nedir ya? Oyundaki herkes gerçekten burada olamaz ya. Bizim orman geliyor, ölüyor gidiyor. Bizim adamın base atması lazım. Tamam kanka sen git, zaten manan yok. Pek de bir şey yaramazsın şu anda. Onu tutturamadım ya. Oyundaki herkes burada. Çok merak ediyorum. Diğer lane'deki adamlar ne yapıyor? Ya bir de şaka gibi ben şu anda platin oldum. Ve daha iyi bir... Bak adam diyor ki yardıma gelin diyor. Ama orman geliyor. Bir tek ormanda ölmeye geliyor. Ben anlamıyorum ki canı sıkılınca insan base atar ya. Ölmezsin kardeşim ya.
Aa, ya şimdi kule gibi. Şuraya destek. Destek gelmez değil mi zaten hiçbir zaman. Sen ne yapıyorsun? Takılıyorsun orada, kaya kesiyorsun. Ne kadar iyi olur. Şuraya rakip totem attı. Gördüm. Ee, şöyle bir dokandıracağım. Geleceğim. Dokandıracağım. Geleceğim. Çok bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum. Hop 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 hop. Şimdi iyi izle. Ah be. İyiydi, bir dokandırdık ama ya. Onların ikisi de base atacak şimdi. Herhalde diye tahmin. Ama Olaf da burada. Geri çekil. Geri çekil, geri çekil. O lan nasıl da tutturuyor ya. Of. Abi ejder çıktı. Olaf ejdere doluyor ya şu anda gözümüzün önünde. Harbiden de öyle bu arada ya. Dalıyor mu? Dalıyorsun tabii. Niye dalmayasın ki? Ama bizim takım arkadaşlarımız nerede? Zaten gelmezler. Niye gelsinler ki? Abi gözünüzü seveyim. Ne olur yardıma gelin. Şu oyun on kişilik bir oyun. beş kişi takım zaten karşıda. beş de bizde. Bizim adamlarımız nerede ya? Neredesin orman? Neredesin? Gerçekten nereye gidiyorsun? Kuleye mi dalacaksın? Kule altı mı yapacaksın? Hadi bakayım atla o. Helal. Şimdi ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Geliyorum ben, bekle. Geliyorum, bekle. Öldün. Niye ölmeyesin ki? Neden ölmeyesin ki? Zaten niye ölmeyesin ki? Yani harbiden. Abi gözünüzü seveyim. Şuraya bir desteğe gelin ya. Sea. Sea. Adam ne yaptı kendisi? Hayalet mi çevirdi bu? Aa. Benim biraz paraya ihtiyacım var. Arkadaşlar gözünü seveyim. Şu ormana dalın. Ne olur ormana dalın. Ormana dalın da dalın da dalın. Bak Lycan vuruyor şu anda. Gözümün önünde görüyorum ya. Abi ejder bir yandan, takım bir yandan, kule bir yandan. Gerçekten. Ya şunu da tutturma. Tabii ki de keser kanka. Niye kesmesin ki? Allah'ım sinir hastası olacağım ya. Gerçekten sinirliyim zaten şu anda. Bir de yorgun argınım. Ya gözünüzü seveyim ya. Azıcık oyun oynayın be abi. Ya bir de bir de şey, bu adamların daha iyi bir e, şekilde oynaması lazım ya sözde. İnanamıyorum ya. Ya oyunun kurallarını ben mi söyleyeyim kardeşim? Şu ejder önemli ya. Ya harbiden de şu yapmış olduğunuz şeyi çoluk çocuk yapmaz ya. Platinsiniz abi, daha iyi olmanız lazım. Gerçekten de daha iyi olmanız lazım. Sözde bir de yani. Yazık günahtır ya.
Ben böyle kötü bir orman görmedim ya. Sen nereye gidiyorsun? Oyun bitiyor çünkü yukarıda. Niye? Anlaşıldı şimdi. Bu kulede gider. Gitmez lan. Gider gider. Bu ne abi? Bu ne? Gözünüzü seveyim. Üç, üç kişi burada zaten. Aa! Aklım gidiyor. Aklım eriyor şu anda. Gözünüzü seveyim. Arkadaşlar üç vs bir kule altı. Yani bu nedir ya? Kim lan bu kötü oynayan? Warwick. Ve Kayn tabii ki de. Niye zaten iyi oynuyorsunuz ki? Bir sebep mi var? Bir sebep olabilirim arkadaşlar. Özellikle video çekerken ve video kaydı e, yokken kötü e, oynayayım ki, daha doğrusu kötü bir maç yapayım ki e, bu da daha iyi olur zaten. E, gerçekten de takım arkadaşı gibi soyunuzu sopunuzu yani. <laughs> Hani bir şey de diyemiyorum. Arkadaşlar yani şu oyunda iyi oynayın be. Ya bir de siz platinsiniz ya, tamam hani daha iyi e, <clears throat> nasıl anlatabilirim ki, daha iyi oynamanız lazımdı yani. Ha? Daha iyi oynamanız lazımdı be. Sen ne yapıyorsun be kanka? Beni öldürebilecek misin? Sen öldürürsün ama. Sen beni öldürürsün kanka. Ultiyi de açtı. Oh oh. Ultiyi de açtı. Ne güzel. Çak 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 vur. Vur geç vur geç vur geç. Ben şunu alır. Şunu da alayım. Şunun kırmızısı ya da mavisi öyle bir şey olması lazım. Bakıyorum yok. Bir yukarı gideyim. Bakayım burada bir şey var mı? Var. Gel. Gelme sen gelme. Lan oğlum sana şey attım ya. Ben gidiyorum abi. Aha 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 aha. Hiç sorun değil. Seni beni öldüreceğini biliyorum zaten. Ah, ah yüce Mevlama. Şu, şu, şunu alayım da. Ha, şunu da alayım. Ben daha iyi bir milyonları vura vura en azından önümü açarım. Yalnız arkadaşlar gerçekten de yapacağınız işi yani. Hani şu gün üçüncü videomu çekeyim dedim. Daha demin kere kötü oynadım çünkü takım arkadaşım e, destek kötüydü. Şimdi hani bir de platin oldum. Daha iyi bir e, takım arkadaş çevremi olması lazımken ya şu an bu durumu yaşamak bana kötü geliyor. Gerçekten de. Ya şuna baksana. Hani adam hiçbir şey yapmayı bilmiyor aslında, tamam mı? Gel. Gel seni gidi şeytancık gel. Senin kırmızı yeteneğini alayım. Ee, daha iyi tuşturabilirim. Daha iyi vurabilirim. O da orada takılıyor zaten. Ne iyi ne iyi.
Hı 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 hı. Ben daha iyi tutuştururum demiş miydim? Gel gel. Adamın cesedini kaldırmaya gel. Hiç desteğe gelme kanka. Ama az sonra ormanda e, ejdere gel dediğimde hiç kimseniz gelmeyecek değil mi? Hiç kimse gelmeyecek değil mi şimdi ejdere yardıma geldiğinde? Bakayım Warwick ne yapıyor? Warwick takılıyor öyle üç, beş, yedi, on görevi. Şakamatik ya. Şuraya spamlayayım da bari gör. Gör be Warwick. Warwick'in başı belalı. Vara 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 vara. Tamam koş. Hemen pat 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 pat. Bu bir tür bug aslında. Bu benim yapmış olduğum ama çalışıyor mu günün sonunda? Gayetten güzel bir şekilde çalışıyor ve fixlemesinler. Gözünü seveyim. Ya şu oyunu artık bir e, bir şeye alışınca o şeyi artık e, değiştirince garip oluyor. Oo, buralar tehlikeli. Yaz günü kar yağıyor canım. Şimdi o buraya geliyor değil mi? Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Totem tatlıydım oraya. Rahatlıkla görebilirim en azından. Sea. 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 Hadi alayım seni de. Sea. Ah, A D C olmanın zorlukları. İyi vuruyorsun ama çok kolay ölüyorsun falan. Şu kuleyi itebilirim. Açabilir miyim daha doğrusu? Çok merak... Aynen açabildim şu anda. Ne işin var burada? Git arkadaşları beraber midde oyna abicim ya. Şu hayat kafa beni görüyor değil mi şu anda onun yüzünden? Ah be. Vay. Aa, sen de şimdi geldin ultini attın diyorsun ha. Gerçekten de tebrik ederim güzel kardeşim. Yani ultini atmasan zaten kesinlikle beni öldüremeyeceksin. Zaten üç kişi olmuşsunuz aga. Benim takım arkadaşlarım nerede? Ha, şurada kurtlarım varmış. Ben de şurada ulayım. He, şuraya çişimi yapayım. Sen ne yapıyorsun? He, şu çalılar ne kadar güzel uzamış. Ee, sen ne yapıyorsun? İleri gidiyorum, geri gidiyorum. Çünkü ben geri zekalıyım. Skin aldım ama ya tamamen ee, salak olduğum belli olmasın diye tekrardan geriye doğru geliyorum. Şimdi tekrardan ileri doğru gideyim. Bu Aatrox e, bot mu lan bu arada? Ciddi soruyorum ya. Adam Aatrox iyiymiş bu kaymış lan.
Bot lan o. Ne yapıyor? Şurada base atıyor. Abi. Abi. Ya ben bu adama ne vurabileceğim ki şu an zaten? Tanrı oldu adam ya. Gerçekten derdin neydi be güzel kardeşim be? Niye ya? Neden trollersin ki? Oyna, sadece oyunu oyna. Düzgün bir şekilde oynasan zaten alırız ya. Ne yapıyor oğlum bu? Şimdi gidecek, onu çalacak değil mi? Hiçbir şey yapmadı. Allah Allah. Oğlum yapay zeka mı bot mu ben anlamadım. Aga şunu saldıralım ya. Eğer Baron Nashor'ı saldırırsak var ya bize çok ciddi kar elde ettirir yani. Vallahi. Ya alırsak oyunun kaderi değişir ya, ciddi söylüyorum bu arada. Ve Kayn oraya görüldü attırıyor abi. Paso. Ve Kayn bir şeyler deniyor bu arada. Aha, tabii. Sen şu anda beni aldın ya. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Ve aldı gerçekten ya. Çık. Ben, aa adam botmuş lan. Tabii ki de Baron Nashor'ı katledecekler. Niye katletmesinler ki? Biz dört kişimiz. Dört kişiymişiz aga ya. Ben nereden bileyim? Ejder. Hadi oğlum. Vur. Çok iyi. Abi gözünüzü seveyim, Ejder'e gidin ya. Lütfen Ejder'e gidin. Destek istiyorum. Destekleyin beni. Destek istiyorum. Destek. Dex Dex. Aha. Bir bakışık orada. Sea. A S. Neredesin? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı Ya zaten Allah'ım ne kadar çok zor ya. Gerçekten sinir hastası ettiriyorlar insanları ya. Şuna bakar mısın? Sen beni öldürmüşsün zaten arkadaşın. Şimdi ejder gidecek. Bak ben sana söyleyeyim. Şu totem işaretlerimi atayım da. Gözünüzü seveyim. Ejder'e gidin artık. Ne olur bir ormanlık yap Warwick. Ya şu yo ya altın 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 seviyesi herhalde bronzdan sonra, tamam mı? Bronzdan sonra platin falan filan gelmesi lazım. Ya gerçekten şu an ejder gidiyor ya. Ya bu, bu artık Warwick karakterini alıp da denemelik oynamazsın. Bak adam şuralarda yaptıkları şey bak. Şurada bir tane adam var demek ki, tamam mı? Hani yakınlarda. Kuleyi yok ediyorlar. Bu kule zaten erimiş. Bu kuleyi zaten şimdi yakacaklar. Zaten Kayn bot. Niye oynuyoruz ki o zaman? Şuradan teslim olalım ya. Abi şuraya kocaman yazacağım. A F K Kayn R P bitti abi. Ben hiçbir şey yapamam zaten. Ya şunlarla ben mi mücadele edeceğim abi? Ne yapabilirim ki? Aynen. Adam geldi gider ayak benim bir ultiledi. Gerçekten de sinirlerim bozuk. Yani bir günde iki video çekiyorsam üç, e, iki video yükleyebiliyorsam üç video gönderebiliyorum. Aa, iki video, üç video çekebiliyorsam iki videosunu gönderebiliyorum. Diğerleri zaten şey oluyor, gitmiyor, göndermiyor, etmiyor falan filan derken bir sürü tata bilmem ne yoruluyorum. Ya zaten şimdi fiziksel olarak yorgunum. Ayrıyetten de şimdi ee, az önce oyun kazandım. Şimdi bir dakika. Eee ne diyorsun kanka ya? Ayrıyetten şimdi de adamın A F K olacağı tuttu. Yani ekip arkadaşlarım kötü oynayacağı tuttu. Kayn neredesin? Kayn buradasın. Kanka sen sen bu cezayı bir ye bir kere. Gerçekten de. Sen de e, rakip tarafa cidden destek olduğunu düşünüyorum ben senin bu arada. Ya yapmış olduğun şey iyi bir şey değil. Özellikle video çekiyorum yani şu anda. Hani bir emek sarf etmeye çalışıyorum. Değmiyor ya. Gerçekten değmiyor. Bu özellikle böyle kötü zamanlarda. Neyse, pes etmeyeceğim. Devam. Beğenip abone olursanız, yorum atarsanız sevinirim. Ya şöyle şerefsizler yüzünden gerçekten bütün moralim bozuldu. Ah, iyi günler dilerim tekrardan.